and then I'll take off shoulder Sevdiği insan benim gözlerimden akan yaşlarla. Duruyor <laughs> ki böyle bu yaşlar, durmak ki bu yaşlarla. Göz önünden geçenlerin. Göz önünden geçenlerin. Bu yalnız, bu yalnız ve bu vefakat fakat annem ve de arkadaşlarımdan çok teşekkür ederim. Bu videoyu çekeceğiz. Hale bay bay, hale